Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha fazla hikaye için takip etmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Keyifli dinlemeler. Arkadaşlar, Hayal mi Gerçek mi adlı linkini bıraktığım yeni kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hataları saklamak, düzeltmekten daha çok acı verir. Merhaba, ben Eda. Orta halli bir mahallede iki çocuğum ve kocamla küçük bahçeli bir evde yaşıyorduk. Büyük bir şehirde yaşıyor olmamıza rağmen küçük basit bir hayatımız vardı. Çocuklar okula, kocam işe, ben ise ev hanımıydım ve bundan hiç de memnun değildim. Kocamın aldığı maaş sadece küçük hayatımız için yeterliydi. Ama benim içimdeki heves ettiğim, kurduğum hayallerim için yetmiyordu. Çünkü ben güzel giyinmek, kafelerde gezmek, eğlenmek istiyordum. Bu tarz yaşayan insanlar gördükçe kendi hayatımdan daha çok uzaklaşıyor, usanıyordum. Niye Allah'ım, benim hakkım yok mu? Ben niye böyle bir dünyada doğdum? Keşke ben de zengin kesiminde doğsaydım diye düşünüyordum hep. Bir sabah kocam işe, çocuklar okula gitmiş, ben de evde işlerimi yapıyorken yan tarafımızdaki boş eve taşınanlar olduğunu gördüm. Pencereden biraz onları izledim. Çocuksuz, genç karı kocaydılar. Eşyaları lüks, kendileri de modern görünüyordu. Taşınma işlerinin bitmesini bekleyip ilerleyen günlerde yeni komşularımla tanıştım. Dışarıdan göründüğü gibi gerçekten bu insanlar varlıklı insanlardı. Evlerindeki eşyalar bile çok lükstü. Kadının adı Serap, adamın adı ise Emre'ydi. Bir gün aramızdaki samimiyet ilerleyince Serap'a neden buraya taşındıklarını sordum. O da kocasının işlerinin iyi gitmediğini ve mecburen daha ucuz bir yere taşınmak zorunda kaldıklarını anlattı. Serap'ın kocası Emre çalışmıyor, hep evdeydi. Biz artık üçümüz onların evde olduğu zamanlarda sürekli birlikte takılıyorduk. Bazen karı koca ikisi geceleri bir yerlere giderlerdi. Bir gün Serap bana sen de gel bizimle ama kocandan izin alabilir misin dedi. İzin işini bilmiyordum ama gitmek istiyordum. Çünkü Serap giderken öyle güzel süsleniyordu ki tam hayalimde olmak istediğim gibiydi.
Bu konuyu çok düşündüm ama kocamdan izin almam mümkün gözükmüyordu. Serap'la bir sohbet esnamızda tam olarak nereye gidiyorsunuz ve kaçta geliyorsunuz diye sordum. O da gittiğimiz yer çok eğlenceli. Kafayı hiçbir şey takmadan eğleniyoruz ve sabaha karşı geliyoruz dedi. Daha sonra Serap, kocana sormak zorunda değilsin. O uyuyunca çıkarsın ve uyanmadan geliriz dedi. Bu kafama yatmıştı. Cumartesi için anlaştık ve gitmeye karar verdim. Cumartesi günü geldiğinde ta sabahtan içim kıpır kıpır heyecandan ölüyordum. Ellerim tir tir titriyor, evdeki hiçbir işe, hiçbir şeye kendimi veremiyordum. Hem bir an evvel akşam olsun istiyor, hem de korkulu bir heyecan yüzünden acaba evden nasıl çıkarım telaşım vardı. Sabah kahvaltısı, evi toplamak derken akşam üzeri oldu. Sonra da odama girdim. Elbise dolabını açtım ve giderken doğru düzgün giyecek bir şeyimin olmadığını fark ettim. Sonra evdekilere çaktırmadan Serap'ın yanına gidip giyecek bir şeyim yok dedim. O da canım taktığın şeye bak. Bende bir sürü kıyafet var. Geç içeri beğendiğini al dedi. O salonda otururken odasına girdim ve elbise dolabını açtığımda tüm elbiseler kısaydı. Ben daha önce böyle açık elbiseler giymemiştim. Zaten bizde açık giyinmek yoktu. Ama Serap'la konuşunca güzel açık bir elbiseyi giymeye karar verdim. Nasıl olsa bizimkilerden kimse görmeyecekti. Ve nihayet akşam olmuş, kocamın ve çocuklarımın uyumasını bekliyordum. Çünkü daha hazırlanmam lazımdı. Birkaç saat daha geçtikten sonra artık hepsinin uykusu gelmiş, gidip yataklarında yatmak yerine TV karşısında uyumaya başlamışlardı. Çünkü bugün cumartesi ve yarın ne iş ne okul vardı ve ben bunu hesap edememiştim. Bu da beni sinirlendiriyordu. Sinirli ve telaşlı bir şekilde evin içinde dolaşıp duruyordum. Bir an evvel bu evden çıkıp gitmek istiyordum. Sanki gidince özgürlüğüme kavuşacaktım. Ben evde bu şekildeyken Serap ne durumdasın diye mesaj gönderdi. Ben de ona daha yatmadı bunlar yazdım. O da sakin ol, bir şey olmaz, gece uzun diye yazdı. Tamam dedikten sonra salona gidip çocuklara hadi yataklarınıza, sonra sizi taşımak zor oluyor dedim. Onlar da hiçbir şey demeden gidip yataklarına girdiler. Sıra kocama gelmişti. Saat gecenin 1.30'u olmuş ve nihayet kocam da gitmiş yatmıştı. Serap'tan aldığım elbiseyi banyoda giydim. Saçımı yaptım, makyajımı da yapıp Serap'ların kapısını çaldım. Kapıyı Emre açtı. Adam beni böyle görünce "Wow, ne kadar güzel olmuşsun" dedi ve kulağıma bu gece benimsin dedi. Daha sonra biz üçümüz arabaya bindik ve lüks bir yerde bir eve geldik. İçeride parfüm, sigara, alkol kokusu her yeri sarmıştı ve evde bir sürü güzel görünümlü, yakışıklı sadece erkekler vardı.
İçten içe kendimi sorguluyordum. Burada ne işim var? Ama alttan alta da istediğim yer burası diye düşünüyordum. Evet, ben böyle bir hayat istiyordum ve dualarım kabul olmuştu. Neyse, evdeki herkesle tanıştıktan sonra Emre bana alkollü bir içecek getirdi. Sonra da bana kim ne derse yap, sakın itiraz etme, hem belli mi olur, belki de sürekli böyle bir yerde yaşarsın artık dedi. Çünkü onlara daha önce anlatmıştım yaşadığım hayattan memnun olmadığımı ve lüks bir hayat istediğimi. Ben ve Serap birkaç saat diğer birkaç kişiyle sohbet eşliğinde içtik. Alışık olmadığım için az içiyordum. Yine de başım hafiften dönmeye başladı ama rahatsız edici değildi. Bir ara Serap ortadan bir adamla kayboldu. Ben de lavaboya gittim ve çıktığımda koridorda ev sahibi olduğunu söyledikleri adam nasıl geçiyor, sevdin mi ortamı dedi. Ben de evet, çok güzel bir ortam dedim. Ondan sonra hadi üst kata çıkalım, daha çok seveceksin dedi ve elimi tutup beni yukarı çıkardı. Birkaç dakika da orada sohbetten sonra beni öptü. Bu kadar zengin ve yakışıklı adamın beni tercih etmesi sanki bir şansmış gibi düşünüp ona karşı gelmedim. Evet, o geceden sonra cumartesi geceleri evdekiler uyuyunca çıkıyor, çeşitli adamlarla birlikte oluyordum. Bu defalarca tekrarlandı ve yaptığım işin karşılığında biraz para alıyordum. Bunu bana yaptıran Serap ve kocası Emre'ydi. Nasıl oldu, ben bu işe nasıl başladım farkında bile olamamıştım. Neyse, bir gün Serap bana gelecek başka akraban olan kadın var mı bizimle diye sordu. Ben de ona yok, olsa da kabul etmezler çünkü parası çok az dedim ve para konusunda tartıştık. Çünkü Serap ve kocası benim sayemde daha çok para kazanıyorlardı. Bu tartışmadan sonra Serap'ı salonda bıraktım ve tam kapıdan çıkarken Emre yanıma geldi ve kafana takma, yarın Serap evde olmayacak, gelirsin ve para konusunu hallederiz dedi. Ben de tamam dedim ve çıkıp evime geldim. Ertesi gün öğleden sonra Emre bana Serap gitti gel diye mesaj yazdı. Ben de Emre ile konuşmak için evlerine geldim. Biraz bu yaptığı işten aslında memnun olmadığından bahsetti. Sonra da hani hatırlıyor musun ilk gece sana benimsin dedim ya. Aslında sana o gün vuruldum. Keşke imkanım olsa da seni alıp kaçırsam. Ama çok borcum var. Ödemezsem vay halime. Canımdan bile olabilirim. Yoksa hem nikahlı karımı hem de seni bu işlere sokar mıydım? Seni seviyorum dedi. Sonra da yoksa ben de daha dürüst bir iş yapmak istemez miyim dedi. Sonrasında ise istersen ara sıra sana para verebilirim dedi. Ben de söylediği şeylerden etkilenip hayır, sen önce borcunu öde de kurtul dedim.
Sonra bana yaklaştı ve biz birlikte olduk. İkimiz daha koltukta uzanmış bir şekildeyken Serap birden içeri girdi ve siz ne yaptınız demek arkamdan iş çevirdiniz gibi sahtece kızıyormuş gibi yaptı. O kadar sahtece konuşuyordu ki anlamamak için çocuk olmak lazımdı. Asıl Emre ve Serap benim arkamdan bu işi daha az paraya yapayım diye iş çevirip beni tuzağa düşürdüler. Serap amacına ulaştı. Kocasıyla birlikte oldum diye sürekli baskı yapıp beni çok az paraya çalıştırdı. Serap çok baskın bir karakterdi. Birkaç yıl bu baskı yüzünden onun istediği her şeyi yapmak zorunda kaldım. Ta ki evlerine yapılan baskın yüzünden buradan kaçana kadar. Evet, kaçmışlardı. Onlardan kurtulmuş, bir daha haber almamıştım. Üzerimdeki esaret gidince hayatımın kıymetini anlamaya başladım. Kocam ve çocuklarım gözüme daha bir farklı huzurlu geliyor ve inşallah bir gün bu birkaç yıl yaşadığım gizli günahlarla dolu hayatımı öğrenmezler. Açılmak, lüks hayat yaşamak isterken kapandım ve namaz kılıyor, Kur'an okuyor, her gün tövbe ediyorum ve Allah'a yalvarıyorum beni affetsin diye. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Linkini bıraktığım yeni kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Böyle hikayelerin devamını istiyorsanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.